Merhaba değerli arkadaşlar. Bu bölümümüzde üçüncü tekil şahıs ile ilgili bilgiler aktarmayı öğreneceğiz. Daha önce kendimizi kısa da olsa tanıtmayı öğrendik. Dedi ki ich heiße Ünal Özdal, ich komme aus Eskişehir, ich wohne in Antalya, ich spreche Türkisch und Deutsch. Evet, şimdi ise üçüncü tekil şahısı çalışacağız ama öncelikle yine birinci tekil şahıs üzerinden başlıyoruz. Familienname hatırlıyoruz değil mi? Ist soyad, Vorname, ad, Land, ülke, Stadt, şehir, Sprachen, diller. Lütfen Sprachen ve Sprechen karıştırmayın. Sprechen konuşmak fiili ama Sprache dil. Sprachen diller. Herhalde resimdeki Fatih Terim'i Türkiye'de tanımayan yoktur. Özellikle tanınmış bir kişiyi koyduk ki daha rahat algılayabilelim diye. Guten Tag. Ich heiße Fatih Terim. Ich komme aus Adana. Ich wohne in Istanbul. Ich spreche Türkisch und Italienisch. Angela Merkel bildiğiniz gibi Almanya Başbakanı. Stadt Berlin, Sprachen Deutsch und Englisch. Guten Tag. Ich heiße Angela Merkel. Ich komme aus Deutschland. Ich wohne in Berlin. Ich spreche Deutsch und Englisch. Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair. Hallo, ich heiße Tony Blair. Ich komme aus England. Ich wohne in London. Ich spreche Englisch und Spanisch. Evet arkadaşlar, bu kısa bir kendini tanıtmayı siz de kendinizle ilgili çok rahat bir şekilde artık yapabilirsiniz. Lütfen bunu yeterli bir şekilde tekrar ediniz kendinizle ilgili. Wer ist das? Bu kimdir? Wer kim anlamında. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Fatih Terim. Daha önceki kalıplarımızda woher kommst du olarak öğrenmiştik. Yani sen nereden geliyorsun? Ama şimdi ise o nereden geliyor? Üçüncü tekil şahıs soracağız. Er. O, er. Yani woher kommst du yerine woher kommt er? Dikkat ediyoruz. Du dediğimiz zaman kommst demiştik. Çünkü geliyorsun anlamını getiriyordu. Ama o geliyor. Woher kommt er?
Er kommt aus der Türkei. O Türkiye'den geliyor. Wo wohnt er? O nerede oturuyor? Er wohnt in Istanbul. O İstanbul'da oturuyor. Was spricht er? Er spricht Türkisch und Italienisch. Er spricht Türkisch und Italienisch. Tekrar ediyoruz. Wer ist das? Das ist Fatih Terim. Woher kommt er? Er kommt aus der Türkei. Wo wohnt er? Er wohnt in Istanbul. Was spricht er? Er spricht Türkisch und Italienisch. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Angela Merkel. Woher kommt Angela Merkel? Angela Merkel nereden geliyor? Burada artık isim belli olduğu için woher kommt sie de diyebilirdik. Ancak isim kullandık. Sie kommt aus Deutschland. Dikkat ediyoruz. Sie dedik. Almanca'da üçüncü tekil şahıslar erkeklerde er, o, bayanlarda ise sie. Dikkat ediniz arkadaşlar, sie'yi daha önce wie heißen sie'de gördük. Ancak o sie küçük sie, büyük sie'ydi. Nezaket, nereden geliyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz derken. Ama buradaki küçük sie. Bu tarafta cümle başı olduğu için büyük yazıldı. Ve her zaman bu küçük yazılır. Wo wohnt sie? O nerede oturuyor? Sie wohnt in Berlin. Was spricht sie? Sie spricht Deutsch und Englisch. Wer ist das? Bu kimdir? Woher kommt Angela Merkel? Wo wohnt sie? Was spricht sie? Wer ist das? Das ist Tony Blair. Das ist Tony Blair. Woher kommt er? Erkek olduğu için er kullanıyoruz. Er olduğu zaman da mutlaka T eki veriyoruz fiilimize. Woher kommt er? Er kommt aus England. Wo wohnt er? Er wohnt in London. Was spricht er? Er spricht Englisch und Spanisch. Wer sind das? Bunlar kim? Bunlar kim? Evet, tekil olduğu zaman wer ist das demiştik. Bu kimdir? Ama bunlar kimler? Bunlar kim? Çoğul kullandığımız zaman da wer sind das? Evet, resimde gördüğümüz müzisyen Bülent Ortaçgil. Evet, yine müzisyen ve sinemayla ilgili bir kişi Zuhal Olcay. Wer sind das? Das sind Bülent und Zuhal. Bülent Ortaçgil und Zuhal Olcay.
Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Woher kommt sie? O nereden geliyor? Woher kommt er? O nereden geliyor? Ama çoğul olduğu için onlar nereden geliyorlar? Woher kommen sie? Yine burada sie, bir sie daha çıktı karşımıza. Burada onlar demektir. Bunu karıştıracağınızdan hiç korkunuz olmasın arkadaşlar. Çünkü üçüncü tekil şahısta o nereden geliyor derken sırf T eki vermiştik. Ama burada ise çoğul eki en kullanıyoruz, onlar. Sie kommen aus der Türkei. Onlar Türkiye'den geliyor. Yani Türk. Wo wohnen Sie? Onlar nerede oturuyorlar? Wo wohnen Sie? Sie wohnen in İstanbul. Onlar İstanbul'da oturuyorlar. Eğer ki burada sie wohnt olsaydı, yani üçüncü tekil şahsın sie'si olsaydı burada, o zaman oturuyor anlamında olacaktı. T eki verdiğimiz zaman sie wohnt derse. Burada sie wohnen, onlar oturuyorlar. Was sprechen sie? Onlar ne konuşuyorlar? Sie sprechen Türkisch und Russisch. Onlar Türkçe ve Rusça konuşuyorlar. Evet, şimdi fiillerimize bakıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız ya da biliyorsunuz zaten Türkçe'de sözlüğümüzü açtığımız zaman fiiller gitmek, gelmek, okumak, yazmak olarak karşımıza çıkar. Buradaki mak meke biz mastar eki diyoruz. Yani fiilin yalın hali, infinitif hali. Almanca'da da mak mek tabii ki olması mümkün değil ama bir fiilin kökü var. Heiß. Heißen. Kommen. Örneğin gelmek. Çünkü mek mak sadece ektir. Mastar ekidir. Ama biz Türkçe konuşuyoruz, ben gelmek yiyorum, sen gelmek yiyorsun demeyiz. O mek mak'ı atarız. Ben geliyorum, sen geliyorsun şeklinde fiilin köküne çekim ekleri veririz. Almanca'da durum farklı değil. Demek ki fiilimizin kökü burada kom. Bütün en'ler bizim eklerimiz. Dolayısıyla kişiye göre çekim alır. Hatırlarsanız ich heiße dedik. Ich heiße Ünal. Ich wohne in Antalya dedik. Demek ki ich, ben birinci tekil şahıs geldiği zaman fiilimiz mutlaka e eki alıyor. Ich heiße, ich komme, ich spreche. Sen olduğu zaman ise dikkat çekmiştir, st eki alıyor. Du heißt, du kommst, du sprichst. Ancak burada sırf T gözükse de bakınız du heißt. Şu beta gibi gözüken sert S Almanca'da içinde iki tane S barındırır. Dolayısıyla bir S de buraya vermiş oluyoruz. Du heißt, du kommst, du sprichst.
Er oder sie, yani o. Erkeklerde er, bayanlarda o. Burada bir hatamız var. T eki gelecekti buraya arkadaşlar. Özür dileriz. Er heißt, sie heißt. Er kommt, sie kommt. Er spricht, sie spricht. O konuşuyor, o geliyor. Şimdi burada hatalı yazım var arkadaşlar. Tekrar özür dilerim. Burada en yerine T eki olacak. Er heißt. Sie heißen, çoğul onlar, pardon siz nezaketi. Sie heißen, sie kommen, sie sprechen. Sein fiili ise olmak fiildir. Daha sonra tekrar geleceğiz. Biz buna Türkçe'de imek eylemi diyoruz. İngilizce'deki to be fiili ich bin, du bist, er ist ve sie sind şeklinde çekim alır. Das ist Fatih Terim. Das ist Fatih Terim. Er kommt aus Adana. Bakınız, er kommt aus Adana. Er kommt. T ekini verdik. Er spricht Türkisch und Italienisch. O Türkçe ve İtalyanca konuşuyor. Er spricht. Ama burada ich olsaydı, ben konuşuyorum olsaydı, ich spreche Türkisch und Italienisch demek durumunda kalacaktık. Evet. Burada soru kalıpları üzerine çalışma yapacağız arkadaşlar. Birinci tekil şahıs ve üçüncü tekil şahıs. Aynı zamanda ikinci tekil şahıs da var. Wie heißt du? Wie heißen Sie? Evet, lütfen eklerimize dikkat edelim. Bunları tabii ki gramer var fakat alışkanlık haline getireceğiz. Ve cevabımızda ich heiße, ich olan yerle baktığımız zaman arkadaşlar bakınız ich, e eki, ich, e eki, ich, e. Ama tüm erlerde o, erkek veya bayan fark etmez. Hep T ekini göreceksiniz. Evet. Wie heißt du? Ich heiße Ünal. Wie heißen Sie? Ich heiße Ünal. Wie heißt er? Onun adı ne? Wie heißt er? Er heißt Buğra. Onun adı Buğra. Wie heißt sie? Onun adı ne? Sie heißt Ceren. Dikkatini çektiyse Buğra erkek olduğu için er. Ceren bayan olduğu için sie. Bu sie bizim küçük z'miz. Sadece cümle başı olduğu için burada büyük yazdık. Ama T'den dolayı bunun üçüncü tekil şahıs olduğunu anlayabiliriz. Woher kommst du? Ich komme aus der Türkei. Woher kommen Sie? Ich komme aus der Türkei.
Woher kommt er? O nereden geliyor? Woher kommt sie? O nereden geliyor? Er kommt aus der Türkei. O Türkiye'den geliyor. Sie kommt aus Korea. O Kore'den geliyor. Was sprichst du? Was sprechen Sie? Was sprichst du? Sen ne konuşuyorsun? Was spricht er? O ne konuşuyor? Was spricht sie? Yine o ne konuşuyor? Unutmuyoruz. Er erkekler için, sie bayanlar için üçüncü tekil şahıs olarak kullanıyoruz. Ich spreche Deutsch. Er spricht Spanisch. Sie spricht Englisch und Japanisch. Sie spricht Englisch und Japanisch. Evet. Burada soru kalıbımıza bakalım arkadaşlar. Hiçbir zaman tabii ki Türkçe düşüneceğiz kelimeleri, ancak yapılarda Türkçe düşünmeyeceğiz. Çünkü Almanca'nın yapısıyla Türkçe yapısı farklı. Soru soracağımız zaman wo wohnst du? Türkçe'de de bakın ne soruları vardır. Ne harfiyle başlar. Nerede oturuyorsun? Nereden geliyorsun? Ne iş yapıyorsun? Yapı bellidir. Önce soru gelir. Almanca'da aynı şekilde birinci sırada sorumuzu koyuyoruz. İkinci sıraya fiilimizi koyuyoruz. Üçüncü sırada kişiyi koyuyoruz. Wo wohnst du? Bu kişi değişebilir. Er de olabilir. Wo wohnt er? Fatih Terim olabilir. Wo wohnt Fatih Terim? Evet, cevabımızsa ich wohne in Antalya. Önce kişi, sonra fiil. Yine bakın W'li sorumuz was sprichst du? Önce W'li sorumuz, sonra fiilimiz, sonra kişi. Yine wie heißt du? Soru, fiil, kişi.